Herkese merhaba arkadaşlar, bu ses için CapCut'a giriyoruz. Sonra koymak istediğiniz bir resim ya da videoyu seçiyorsunuz. Koyduktan sonra metin kısmına tıklıyorsunuz ve buradan konuşturmak istediğiniz sesi seçiyorsunuz.
Arkadaşlar, burada internet çekmediği için yapamadım. Metin kısmına tıklayıp yapmak istediğiniz yani ses çıkarmak istediğiniz şeyi seçiyorsunuz. Yazıyorsunuz yani. Arkadaşlar, sonradan buradan hangi dil yapmak istiyorsanız onu seçiyorsunuz. Türkçe'ye seçiyorsunuz. Buradan kalın sesi seçiyorsunuz. Yani kalın erkek sesini seçtikten sonra tıklıyorsunuz. Burayı kapatıyorsunuz. Arkadaşlar, sonra ise buradaki yazdığımız şeyi siliyorsunuz. Bu ses, tek bu ses kalacak.